Herkese merhaba. Arkadaşlar geçen iki videomuzun devamını çekiyorum. İkinci güç kaynağımıza geçtik. Led sürücümüze. Tabii ki bunu da bit pazarından almıştık. Arkadaşlar 12 volt 10 amper. Söküyoruz arkadaşlar vidalarımızı. Yani şansımız varsa bu biraz sıfır gibi görünüyor arkadaşlar. Poşeti falan üzerinde. Garanti etiketi sanki yırtılmamış gibi görünüyor. Ama ben buna güç vermedim. Ne olur ne olmaz yine de bir kontrol etmek istiyorum. Evet. Kapağımızı açıyoruz. Önce görsel kontrol yapıyoruz. Arkadaşlar bunun içi paslanmış. İçerisinde bir adet bant var. Sonradan da bir yerden girmiş düşmüş olabilir mi? Sigortamıza bakıyorum, sağlam gibi. Evet, ne yapıyoruz? Ölçü aletimiz yine buzzer modunda. Yani ses modunda. Ama ondan önce şu çıkış kablolarını sökmek istiyorum ki hem rahat çalışalım hem de buradan bir kısa devre almayalım. Kartı yerinden sökmeden önce bir ölçüm yapacağım. Daha sonra gerekirse kartı sökeceğiz arkadaşlar. Sigortamız sağlam. Yani bu 220 hattında bir sıkıntı olmadığını gösteriyor. Dediğim gibi kart şu an çalışıyor olabilir. Tetikleme mosfetimiz hangisi? Evet, direncimizin, koruma direncinin olduğu yerde. Bunu zaten görüyoruz. Sürücümüz de burada. Optokuplörümüz feedback geri besleme için. Bu da %90 short gidiyor. Hiç şey yapmadım. Bakıyoruz arkadaşlar. Kısa devre var mı? Sadece ona bakacağım. 344 değerini aldım. Şöyle uç tarafından göstermeye çalışayım sizlere de. Bu iyiye haber arkadaşlar. Yani orada bir problem yok. Ama ben yine de şunları bir ölçmek istiyorum. Dirençlerimizi kontrol edelim. Görebiliyor muyuz ekranda bir şey? Hiçbir şey göremiyoruz. Tabi bunların amacını şu an bilmediğim için.
Bunun kısa devre göstermesi normaldir. Çünkü bu direnç kondansatörümüzün eksi ayağından geçip drain veya source ayağına bağlanıyordu. Sürücü entegremiz, optokuplörümüz. Ben şu 220 volt hattını bir kontrol edeyim yine de. Sıkıntı yok. Köprü diyotlardayız. Ortası 220'dir. Kenarlar artı ve eksidir arkadaşlar. Evet, birinci diyot değerimiz, ikinci diyot değerimiz. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Yani bu değerleri de internetten araştırabilirsiniz. Köprü diyot sağlam. Şunu kırmayalım. Bunu geçtik. Şurada bir tane bizim geri besleme için arkadaşlar bir tane transistörümüz var. Şurada. Onun ayaklarını ölçmem gerekiyor. Görünüyor mu orada? Görünüyor. Şu. Şimdi buradan GND ayağına da tutturabilirsiniz arkadaşlar. Yani eksi bacak şu. Şu benim GND'm. 643. Orta bacağımız GND'ye geliyor zaten. Diğer ayağımız da herhangi bir sinyal yok. Ama şu an ayaklarda problem yok. Evet. Arkadaşlar sürücüm %90 çalışıyor gibi. Şu ayakta bir eğilme var. Yani biz mi eğdik tam olarak bilmiyorum ama burada bir çok sakat duruyor ya. Artık üretici firma mı bunu böyle üretmiş? Çünkü tamir gibi bir şey görünmüyor arkadaşlar. Evet, bu yan keskimi de arkadaşlar yine bit pazarından aldım. Tabii bunu satan adam Laz'dı. Ben de Laz olduğum için anlaşamadık. Yani 65 dedi, 45 dedi. En son 30 liraya aldım. Evet, bunun da ölçümünü yapalım arkadaşlar. Ama bu devrede olduğu için buradaki değerler farklı olabilir. Bakın bu şu ayak aynı gördüğünüz gibi.
Şu an devreyi ölçüyorum sanki. Ayak propları yer değiştiriyorum. 196. Tekrar ölçüyorum. 197. Yani bu da sağlam. Arkadaşlar ben şimdi buna enerji vereceğim. Çalışıp çalışmadığını göreceğiz. Evet arkadaşlar, ben 220 volt bağlantımı yaptım. Seri lambamı bağladım şu anda. Enerji veriyorum. Yani çat pat da olabilir, çalışabilir de. Evet. Evet, şu an dediğimizin ışığı yandı. Avometremizle 220 hattına dikkat ederek şöyle görünüyor galiba. 12.35 volt. Evet arkadaşlar, bu sağlam. Yani şansımız varmış ki bit pazarından sağlam bir trafo aldık arkadaşlar. Bundan sonra bir tane daha trafomuz var. İnşallah bir dahaki videomda da onu çekeceğim. Arkadaşlar bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu şekilde trafolarımıza enerji verip çektiğimiz zaman kondansatörümüzde güç kalabiliyor. DC 500 voltajda şu an ölçüm yapıyorum. Bunda kalmamış. Yani kalırsa da şöyle bir şey söyleyeyim size. Bazıları şey yapıyor. Kısa devre yaptırıyor. O kısa devre kartınızı yakabilir arkadaşlar. Ben bunun için elimde olan şöyle bir lamba vardı. Bu şekilde değdirdiğim zaman bütün enerji boşalıyor. Ondan sonra